Bak, buyurun buyurun. Sen de bir yanıma geç. Hüseyin Bey, Ömer Bey partimizin avukatı. Hüseyin Bey benim adıma mazbatayı teslim aldı.
Sayın Genel Başkan, mazbatayı biraz öne doğru eğebilir misiniz? Parlama yapıyor.
Teşekkür ederiz.
Yani partimize, ülkemize seksen beş milyona hayırlı olsun, hayırlı olacağını da biliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben odamda önceki genel başkanlarımızın Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten başlayarak İsmet Paşa'nın, Bülent Ecevit'in, rahmetli Deniz Baykal'ın fotoğrafları hep oldu. Sayın Genel Başkanımızın da fotoğrafı bundan sonra odamızda hep olacak. Bu oda İsmet İnönü ile İsmet İnönü'nün odası. İsmet Paşa ile Bülent Ecevit'in orada tarihi bir fotoğrafları var, bu odada seçilmiş. Ee, bu odada bugüne kadar görevimi en iyi şekilde yapmaya çalıştım. sekiz yıldır Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili olarak partimi mecliste temsil ettim. Bugün e, duvarda resimleri bulunan ki Sayın Hikmet Çetin ve Sayın Altan Öymen'in de belli dönemler genel başkanlıkları var. Onları da e, minnetle anıyorum buradan. Ama bu odada Cumhuriyet Halk Partisi'nin sekizinci Genel Başkanı olarak mazbatayı almış olmak benim için büyük bir onur. Hepimizin siyasette birbirine emeği var ama bir de şimdi karşımda parlamento muhabirleri, Cumhuriyet Halk Partisi'ni takip eden sayın muhabirlerimiz, kameramanlarımız var, gazeteci arkadaşlarımız var. Sizin de bize emeğiniz çok, bizim size emeğimiz yok, yükümüz var. sekiz yıl sonunda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olduysak bu sekiz yıl boyunca sizin bu meclis çatısı altından Türkiye'ye aktardığınız haberler sayesinde oldu. Ve bizim Türkiye'nin seksen bir ilinde yaptığımız çalışmalar sayesinde oldu. Ee, parlamentonun gitgide önemsizleştiği, gitgide gözden düşürülmeye çalışıldığı bir dönemde grup başkan vekilliğinden ve grup başkanlığından gelen bir genel başkan olarak parlamentoya güç kazandırmaya, parlamentoyu saygınlığına kavuşması için muhalefet olarak üzerimize ana muhalefet olarak ne düşüyorsa onu yapmaya gayret edeceğiz. Ee, parlamentoda özellikle Türkiye'nin bütün kurumları yıpranırken tutanak dairesinden kanunlar karar dairesine, e, Meclis televizyonuna kadar ve özellikle basın koridoruna kadar elbette sorunlar var ama yine de herkes kendi alanını ve görevini en titizlikle yapan kurumlar yine de burada. Bu kurumların güçlenmesi için gayret edeceğiz. Bugün Anayasa Mahkemesi'nin mesleğiniz açısından bir sansür yasasını görüşüyor olması son derece kıymetli. Oradan mesleğiniz adına sansür yasasının iptalini bekliyoruz.
Oy çokluğuyla iptal edildi.
Edildi mi? Aa, şimdi
Şimdi geldi tekrar.
Çok iyi.
tamam.
Şimdi şimdi şimdi.
Evet, bir iyi haber daha aldık. Yani
Yok, bir dakika.
İptal talebi reddedildi.
Reddedildi yani. Sizin başvurunuz reddedildi.
İptal talebi reddedildi.
aa tamam. Hay Allah. Bu tabii çok kötü bir karar. Gazetecilerin özgürlüklerine dokunmaya kalkmamalarını, sansüre yeltenmemeyi, yeltenmeye kalkmamalarını tavsiye ederiz. Bundan sonra gazetecilerin hapse atılması, mahkeme önlerine çıkarılması ile ilgili meselelerde madem ki bugünkü karar da böyledir, madem ki bir sansür yasasına sahiplendiler ve sarıldılar, biz de özgürlükleri sahiplenmeye ve sarılmaya bundan öncekine göre çok daha dirençli olacağız. Sizin yanınızda ve arkanızda olacağız. Bu ayrıca hangi mücadeleleri edeceğimizi Cumartesi günkü parti meclisine özel bir gündem olarak sansür yasasının Türkiye'ye açısından yarattığı tehdit ve olası gelişmelerle mücadeleyi bir olağanüstü, yani yapılacak ilk parti meclisinin gündeminin içine olağanüstü bir madde olarak eklettireceğim ilk talimat olarak.
Ben ben böyle geçeyim.
Ali Mahir Bey, sizi şöyle bir, bir o tarafa al, dengelesin.